Sayın misafirler, değerli katılımcılar, bugün sizlere ülkemizin hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle öne çıkan iki eşsiz değeri hakkında konuşmak istiyorum. Sarıkamış ve Doğu Ekspresi. Doğu Ekspresi Ankara'dan başlayıp Kars'a kadar uzanan Türkiye'nin en uzun ve en etkileyici tren yolculuklarından biridir. Bu yolculuk yalnızca bir ulaşım aracı olmanın ötesinde adeta bir zaman tünelidir. Karla kaplı dağlar, sonsuz gibi görünen bozkırlar ve Anadolu'nun içten gelen sıcaklığı bu tren yolculuğuna eşsiz bir ruh kazandırır. Doğu Ekspresi'nin en özel duraklarından biri de hiç şüphesiz Sarıkamış'tır. Sarıkamış hem doğal güzellikleri hem de tarihi önemiyle yüreklerde derin izler bırakır. bin dokuz yüz on dört yılında gerçekleşen Sarıkamış Harekatı, binlerce Mehmetçiğimizin donarak şehit düştüğü bir kahramanlık destanıdır. Bu topraklar tarihin ağırlığını karla örtmüş ama unutturmamıştır. Bugün Sarıkamış hem bu tarihe saygı duruşu hem de kayak turizmiyle yeniden can bulmuştur. Doğu Ekspresi ile yapılan yolculuklar özellikle kış aylarında Sarıkamış'a olan ilgiyi artırmakta. İnsanlar buraya hem anmak hem de yaşamak için gelmektedir. Sevgili dinleyiciler, bir Doğu Ekspresi yolculuğu sadece bir tren seyahati değil, ruhunuzu dinlendiren, geçmişle bugünü buluşturan bir deneyimdir. Ve Sarıkamış bu yolculuğun en anlamlı duraklarından biri olarak bizlere hem hüznü hem de umudu aynı anda yaşatır. Hepinizi bu büyülü yolculuğu deneyimlemeye ve Sarıkamış'ın sessiz çığlığına kulak vermeye davet ediyorum. Teşekkür ederiz.